Sayın meclis üyeleri, sayın misafirler. Bir kere daha herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İki konu hakkında bilgi vereceğim. Bir tanesi Atatürk Caddesi, Öztürk Caddesi ile ilgili. Yani Çerkezköy'ün iki ana damarı, iki ana caddesi, yeni meydanı ile ilgili bir hazırlık çalışmamız var. Bununla ilgili bir sunum gerçekleştireceğim. Ardından yine Çerkezköy'ü yakından ilgilendiren, ısı Çerkezköy'ün önüne konmaya çalışılan bir meseleden daha bahsedeceğim. Kızılpınar'da valilik eliyle işaretlenmeye çalışılan bir çöp alanımız var. Onun detayları ile ilgili yeniden gündeme geldiği için bunu e, konu ediyorum. Önce müsaadenizle Atatürk Caddesi ile ilgili bir kısa üç dakikalık, üç buçuk dakikalık bir videomuz var. Bir tasarımımız var. Ondan sonra bir şey anlatacağım. Daha sonra fikirlerinizle ilgili bu konuyu bugünden itibaren gündeme alacağız. Onu paylaşacağım. Bir iki üç dakika, pardon dört dakika video var, seyredelim.
Hem de Çerkezköy Belediyesi'nin üç kurumun aynı anda başlayıp eş zamanlı yapmayı planladıkları işler hakkında bilgi vereceğiz. Edelim. Burada Tekirdağ Su ve Kanalizasyon İşleri, yani TESKİ'nin hem içme suyu hatlarını hem kanalizasyon hatlarını hem yağmur suyu hatlarını yenileme çalışmaları, Aynı şekilde Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin meydan altı otopark işinin devamı, aynı zamanda da Çerkezköy Belediyesi'nin de Atatürk ve Öztürk Caddesi'nde üst yapı çalışmaları, peyzaj çalışmaları, aydınlatma çalışmaları anlamında üç kurumunda üzerine düşen işleri eş zamanlı olarak bir yapma planımız var. Uzun zamandan beri üç kurumu da aynı şekliyle bu projeyi aynı zamanda başlayıp beklentimiz içerisinde, planladığımız zaman içerisinde de bunları sonlandırarak bu caddelerde bulunan esnaflarımızı fazla mağduriyete mağduriyet yaratmadan, ancak bu işleri de yapma zorunluluğu caddeyi iki bin on yedi yılında tek yöne geçirdikten sonra halihazırda var olan otopark sorununu gidermek ve caddeyi daha e, Çerkezköy'e yakışır hale getirmek üzere bir plan hazırlığı var. Bu planda TESKİ'nin bin beş yüz metrelik Atatürk Caddesi, bin yedi yüz metrelik Öztürk Caddesi üzerinde yaklaşık yedi bin iki yüz altmış beş metre sadece Atatürk ve Öztürk Caddesi'nde içme suyu hattı. Bunun içerisinde orada yan tarafta da gördüğünüz gibi ana isale hattı, yani Çerkezköy'ü besleyen büyük hat, ana hattan gelen hat dahil olmak üzere toplamda yedi bin iki yüz altmış beş metre içme suyu hattı imalatı olacak. İçme suyu hattı imalatı olurken aynı zamanda da kanalizasyon boruları yine TESKİ bu anlamda da çalışmasını yaptı ve beş bin altı yüz elli metre e, Atatürk ve Öztürk Caddesi'nde kanal bağlantıları tabii ki dahil olmak üzere bir e, çalışması var. İçme suyu hattı, kanalizasyon hattının projesi tamamlandı. Yağmur suyunun da projesi bitmek üzere. Yine bu iki hatta ve iki caddede herkesin e, farkında olduğu gibi zaman zaman kanalizasyona, kanalizasyonun deşarj olduğu yağmur suyu hatları yüzünden caddede kanalizasyon, ızgaradan gelen ya, e, kanalizasyon kokularına maruz kaldığı alanlar var. Dolayısıyla bağımsız yeni bir yağmur suyu hattıyla, ızgaralarla beraber yaklaşık iki bin beş yüz metrelik bir yağmur suyu inşaatı projesi. TESKİ tarafından yağmur suyu, içme suyu ve kanalizasyon inşaatının toplam metresi iki caddede on beş bin dört yüz on beş metre bir işlem olacak. Dolayısıyla TESKİ'yi bu projeleri ihaleye çıkma aşamasına kadar TESKİ gelmiş durumda. Bunun devamında devam edelim. Atatürk ve Öztürk Caddesi, bir geri gelelim.
Atatürk ve Öztürk caddelerinin tek yönde bulunan caddelerine ilave olacak Atatürk ve Öztürk caddelerine bağlantılı bulunan sokakların e, yönlerini düzenlemesi açısından Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Ulaştırma Dairesi Üniversitesi hocaları ile birlikte bir sirkülasyon projesi hazırlıyor. Geçtiğimiz haftalarda sayımları yapıldı. Bu sirkülasyon projesinin sonucuna göre de bu caddeye bağlanan sokakları e, tek yöne ya da iki yönlü bırakmak gibi bir çalışma da Ulaşım Dairesi Başkanlığı tarafından devam ediyor. Burası Büyükşehir Belediyesi Etüt Proje Daire Başkanlığı tarafından hazırlanan, daha önce yine mecliste sunumunu yaptığımız tam otomatik meydan altı otoparkı. Caminin tarafından giriş alacak, yani Uğur Mumcu Caddesi, Güveniş Caddesi, Barbaros Caddesi ve Atatürk Caddesi tarafından yoldan giriş alan ve tam karşısından polis noktasının olduğu alandan da çıkış alır, e, şimdiki Saat Kulesi tarafına doğru e, çıkış vereceği bir alanın altına iki yüz doksan iki araçlık bir tam otomatik otopark projesi Proje Daire Başkanlığı tarafından devam ediyor. Zannediyorum bir ay içerisinde bu projede e, hazır hale gelecek ve yine iki bin yirmi başı itibariyle ihaleye çıkma aşamasına gelecek. Burada amaç Atatürk Caddesi'ni, Öztürk Caddesi'ni, park sorununu kalkmak. Atatürk Caddesi, Barbaros Caddesi, Uğur Mumcu Caddesi civarından oluşacak parklanma alanlarını Meydanaltı Otoparkı ile beslemek, Öztürk Caddesi tarafından çıkış alacak ve şu anda Çerkezköy Belediyesi'nin Büyükşehir Meclis kararıyla üzerine aldığı hali hazırda var olan Meydanaltı otoparkımız, şu anki otoparkımız, Öztürk Caddesi tarafındaki otoparkımız da şu anda yenileme çalışmaları devam ediyor. Öztürk Caddesi'nden beslenecek otopark orası olacak. Diğer alandan da beslenecek otopark yeni yapılması planlanan meydanaltı otoparkı olacak şekilde planlama ve bu planlamayı sürdürme çalışmalarımız devam ediyor. Devam edelim. Devam edelim. Burada tabii Atatürk ve Öztürk caddelerinde bu proje kapsamında şu anda bugün itibariyle otuz iki vatandaşımıza tebligatları gönderdik. Özellikle bodrum ortak alanlarını kullanan varsa bu tespitler yapılıyor. Evvel proje safhası bunların teslimi noktasında da tebligatlarımızı yapmış bulunuyoruz.
Atatürk ve Öztürk Caddesi'nde yukarıda yaklaşık rakamları var. Giriş katlarda Atatürk'te üç yüz kırk, Öztürk'te iki yüz kırk yedi, üst katlarıyla beraber yaklaşık bin esnafımızın olduğu iki caddeden bahsediyoruz. Biz bu sunumu, bu hazırlığı, planımızı, aklımızdan geçenleri, esnafımızdan taleplerimizi esnaflarımızla beraber yapacağımız, planlayacağımız toplantılarda onlara hepsi yaparak, bu esnafımıza çağrılar yaparak projede neler yapmak istediğimizi paylaşacağız. Burada asıl olan Çerkezköy'ün iki ana caddesini Çerkezköy'e yakışır hale getirmek. Tabii ki üç kurum Çerkezköy'de TESKİ'nin, Büyükşehir'in, Çerkezköy Belediyesi'nin hem zaman alacak hem de e, para harcanacak böylesine önemli iki caddeyi kendine getirirken esnaflarımızdan da bazı taleplerimiz olacak. Yani şu anda yapılan sadece yeraltı, yerüstü işlerinden ziyade belki farkındayız, belki değiliz. Günde belki on defa geçtiğimiz dükkanın cepheleri, tabelaları artık kontrolden çıkmış vaziyette. Bunların hepsi komisyonu tarafından bir karar altına alınacak. Alınan karar Çerkezköy Belediye Meclisi'ne gelecek, tartışılacak. Bu noktada yapılan işlere esnafımızın da bu konuda destek olmaya, bu projeye Çerkezköy'ün caddelerini daha da güzelleştirmeye destek olacak şekilde Kent Estetik Komisyonu Çerkezköy Belediye Meclisi'nde tartışacak ve bir karara, kararla sonlandıracak ve inşallah sona gelelim. Bir geri. Evet, inşallah beklentimiz TESKİ'yi Ocak iki bin yirmi birde en azından ihaleye hazır hale getirip kış dönemini biraz atlatıp o işe başlama tarihi olarak görmeyelim. Şubat ya da Mart ayı gibi TESKİ'yi işe başlatmak. Aynı şekilde diğer kurumlardan, yani TESKİ ve Büyükşehir'in dışında Atatürk Caddesi'nde bulunan TREDAŞ'tan, Gazdaş'tan, Telekom'dan gibi diğer altyapı kurumlarıyla yapmış olduğumuz toplantılar neticesinde bu kurumlardan da taleplerimiz oldu. Yani bugün Atatürk Caddesi'nde veya caddelerde yürürken bir bakıyorsunuz bir doğalgaz kutusu, hemen yanında daha önce mecliste de bilgi vermiştim. E, TREDAŞ'ın çeşitli panoları derken bunlar kontrol altına alacak. Yaya yollarına, yürüyüş yollarına e, bir şekilde mani olmayacak şekliyle Kurumlarla da görüşmelerimiz gerçekleşti. İnşallah kurumlarımız da bu noktada hassasiyetle bu projelere destek olmaya bir kere daha davet ediyoruz. Bu anlamda Şubat-Mart iki bin yirmi birde başlamayı planladığımız, aynı anda, aynı şekilde Çerkezköy Belediyesi'nde hazırlamaya çalıştığı proje bu safhada devreye girecek. Bununla ilgili bir kredi talebi Çerkezköy Belediyesi gündemine gelecek ve ondan sonra da üç kurumu da aşağı yukarı eş zamanlı, belki altyapı kurumunu biraz daha evvelden başlatarak, Büyükşehir Belediyesi'nin Meydanaltı Otopark projesini de aynı zamanda başlatarak inşallah Şubat-Mart iki bin yirmi birde başlamayı planladığımız bu iki projenin, iki caddenin projelendirme işinin umut ediyorum iki bin yirmi iki Mart, Nisan ya da Mayıs aylarında, yani on üç on dört aylık bir dönemde bu işin tamamını bitirerek bir an evvel caddeyi Çerkezköy'e yakışır hale getirme projemizin devam ettiğini ben bütün meclis üyelerimize, bütün vatandaşlarımızın bilgisine sunmak istedim. Bu noktadaki fikirleri, vatandaşlarımızın düşüncelerini, fikirlerini, anlatacaklarını, taleplerini, isteklerini, keza Büyükşehir Belediye Meclis üyelerimizin bu iki caddenin düzenlenmesi hakkındaki fikirlerini paylaşmalarını talep ediyorum. Birinci konum bu kadardı. Teşekkür ediyorum.